İşareti aldı. Babel geliyor topun üzerine. Babel vurdu, gol attı. bir sıfır. bir sıfır ve Fekir karşı karşıya. İşaret geliyor. Fekir vurdu, gol attı. İlk Cenk geliyor. Cenk, Cenk vurdu, gol! Tam köşeye. Tam köşeye iki bir. Fabri. Tolisso geldi. Tolisso, Fabri uzandı, olmadı. Atiba hazır. Atiba, hadi Atiba. Direkten içeriye. Direkten Gezal kullanmak üzere. Gezal geldi. Gezal o da ağlara gönderdi. üç üç. Hiç. Onun düdük sesi. Hadi Tolgay. Tolgay ters köşe. Tolgay ters. Hadi Fabri. Fabri uzandı, yine olmadı. dört dört. Geliyor. Talisca. Talisca gol! Beşinci penaltılarda da golü bulduk. Valbuena. Valbuena top ağlarda. Topun üzerine. Hadi Necip. Gol attı Necip. altı beş. Necip gol attı, altı beş. Ciyak kritik bir an. Diakhaby geldi. Fabri olmadı yine. Yine olmadı. Altı. Tosic geldi. Tosic kurtardı. Dışarı attı. Dışarı attı. Dışarı attı topu. Hadi Mitrovic. Geliyor topun üzerine Mitrovic. Olacak şey değil. Gonalon geliyor. Olimpik Lyon yarı finalde. Evet, büyük bir şok yaşıyoruz. Bir kazanan olacaktı elbet. Çok istedik ama olmadı sevgili seyirciler.